Arkadaşlar yine ben. Padman Senathirajah, lideriniz The V'nin yönetim müdürü, V-Partner ve en önemlisi network yolculuğuna bin dokuz yüz doksan sekizde başlamış ve ekonomik özgürlüğüne ulaşmış bir networker. The V'deki yolculuğum esnasında çok sayıda eğitim D V D'si yaptım. Kaç tane olduğunu hatırlamıyorum bile ama en çok gurur duyduğum eğitim videolarımdan biri sekiz temel tuğladır. Çünkü network'teki yolculuğum sırasında başarılı olmak için kullandığım temel bilgi burada var. Sizin izlediğiniz ve dünyanın her yerinde birçok farklı dilde izlenen sekiz temel tuğla iki saatin üzerindeydi. Bu kadar sabırlı olduğunuz ve o videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve umarım o video network'te başarılı olmanıza yardımcı olmuştur. Dünyayı dolaştıkça birçok kişi şunu rica etti. Şef videonuzu çok seviyoruz ama biraz kısaltabilir misiniz? Bu yüzden yapabildiğimin en iyisini yapıyorum ve bu kez sekiz temel tuğlayı sıkıştırılmış, hızlı, inanılmaz, her ne derseniz yapacağım işte. Şunun altını çizmek istiyorum ki sizinle Dato ve liderlerimden aldığım bilgi birikimini bir networker olarak network'teki yolculuğunuzda gerekli temel bilgileri, kuralları, yapılması ve yapılmaması gerekenleri paylaşmaya çalışacağım. Yani bugün anlatacağım ve izleyeceğiniz sekiz temel tuğla daha kısa ve öz. Ama hala aynı şekilde etkili. En önemlisi bu videoyu izleyin, anlayın, söyleyeceklerimi eksiksiz olarak yapın ve network'te başarılı olun. Network Marketing adındaki bu inanılmaz endüstrideki yolculuğunuzda her gün uygulayın. Arkadaşlar, koskoca, yepyeni, inanılmaz bir deneyime hoş geldiniz. Birinci temel tuğla, her zaman benim favorim, sevdiğim ve bütün kalbimle inandığım bir olgu. En önemli temel tuğla olduğu için bunu tam olarak anlamanız, sindirmeniz ve network marketing'deki yolculuğunuzda çok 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 özenle ve sabırla uygulamanız gerekecek. Buna kısaca hayal denir. Bildiğiniz gibi hayal kelimesini dünyanın her yerinde hiç çekinmeden kullanıyorum. Bugün hayal kelimesinin yerine başka bir şey kullanan çok sayıda networker görüyorum. Boşuna QNet'le zaman kaybetmeyin. O hayal, hayal, hayaldir. Bu olmadan zamanınızı harcayıp QNet'teki yolculuğunuza başlamayın. Bana göre benim başlamamı hayal sağladı. Bildiğiniz gibi yolculuğa başladığınızda sadece QNet'te değil, herhangi bir yolculuğa başladığınızda sizin yolculuğa başlamanız için bir nedene ihtiyacınız vardır. Ulaşacağınız bir varış yeri olması gerekir. Hangi sonuçları görmek istiyorsun? Hayal tam olarak bununla ilgilidir. Benim yolculuğa ilk başladığımda bir sürü hayalim vardı. Araba istedim, ev istedim, Rolex saat istedim. Kısaca zengin bir insanın sahip olabileceği her şeyi istedim. Aslında gerçekten istediğim tek hayalim artık fakir olmamaktı. Etrafımdaki zengin insanlar gibi network'teki ekonomik özgürlüğe ulaşmayı, beni heveslendiren Dato gibi biri olmayı istedim. Network marketing endüstrisinde hayal gerçekten çok ilginç bir konudur. Orada oturan ve bu videoyu izleyen herkes kafasında çok açık bir şekilde "Patman, evet bir hayalim var ve ne istediğimi biliyorum" der. Bir Ferrari istiyorum, yepyeni bir araba istiyorum, ev istiyorum, eşimin çalışmayı bırakmasını istiyorum, çocuklarımı en iyi özel okullara göndermek istiyorum. Tatillerime beş yıldızlı business class uçaklarla uçmak istiyorum der. Ya da en önemlisi uyandığımda para için endişelenmek istemiyorum der. Bir hayaliniz olduğunda hiç şüphem yok. Olmasa zaten network'teki yolculuğunuza başlamazdınız. Tebrik ederim. Network'te başlamanızı tebrik ediyorum ama hayal olmadan bu yolculuğa başlayamazsınız. Hayalin hiçbir sınırı yoktur. Etrafınızdaki birçok kişi hayalin nasıl olması gerektiğini size anlatmaya çalışabilir. Size şu kadar diyorum ki hayal bütün hayatınız boyunca gerçekten istediğiniz şeydir. Hayatımızın herhangi bir dönemine bakarsak, doğduğumuz andan itibaren işe başlayana kadar hayalimiz bu büyüklüktedir. İşte bakın, aynen bu kadar. Bunlar sizin hayalleriniz. Devasa. Her ne istersen oradadır. İnanılmaz. İddiaya girerim ki bazılarınızın çok tuhaf hayalleri vardı. Paris'e gitmek istediniz, ailenize bir şeyler vermek istediniz belki de. Benim hayalim anneme muhteşem bir hayat yaşatmaktı. Ne kadar çalıştığını biliyordum ve şimdi onu kraliçe gibi yaşatmak istiyordum. Bu hayal aslında çok önemli. Bir işe girdiğiniz zaman, işe gider eve gelirsiniz. İşe git eve gel, işe git eve gel. Sonra faturalarınızı ödeyebileceğiniz kadar bir maaş alırsınız ve birden fark edersiniz ki kazandığınız para çok küçüktür. Ama hayalleriniz bu kadar büyüktür. Herkesin yaptığı şey, sahip oldukları paraya göre hayallerini küçültmektir. Network'te olmanızdaki gerçek şu ki, siz herkes gibi düşünmüyorsunuz. Siz farklısınız. Bir girişimciyiz. Değişim yapmak için her gün heyecanla uyanırız. Peki benim yaptığım neydi? Tıpkı bu videoyu izleyen herkes gibi benim de hayallerim vardı. Çalışmaya başladığımda bu hayallerimin binde birini almaya yetecek paramın olmadığını biliyordum.
Ne oldu peki? Olan şu ki, network marketing'i gördüm, Dato ile tanıştım ve network'te çalışmaya başladım. Gördüm ki hayallerimi gerçekleştirebilmek için bunu yeterince büyütebilirim. Yapmanız gereken seçim işte budur. Bana göre bunu hayalime yetecek kadar büyük hale getirmek için hayaller, doğduğumdan beri, liseden, üniversiteden beri olan, büyürken kurduğum hayaller, sizin için önemli hayaller olmalı. Dato Vijay'ın bana söylediğini hatırladım. Bana dedi ki, Patman, yaşamak için neye ihtiyacım var? Ben de kıyafete, yiyeceğe, eve, arabaya dedim. O da bana dedi ki, uyan ve kendine gel. İhtiyacın olan en önemli şey nedir? Oksijen. Nefes almak için oksijene ihtiyacın var. Kıyafetlerin olabilir ama oksijenin olmazsa ölürsün. Yani olay şu ki, Patman, hayallerin senin için oksijen kadar önemli olmalı. Hayallerin olmadan ölürsün. Dato Vijay'ın bana söylediği, sürekli hatırlayacağım ve en çok içime işleyen sözü buydu. Hayallerin olmadan ölü gibisindir. Günümüzün maalesef gerçeği bu. Yani bu yolculuğa başlamadan önce birinci temel tuğlayı sürekli hatırlayın. Hayallerinizi bulmak zorundasınız. Bedelini ödeyeceğiniz bir, iki, üç, dört, beş veya yirmi tane. Oksijen kadar önemli olan ya da oksijenden daha önemli olan şeyleri bulmalısınız. Ben bugün buradayım. Sizden daha zeki olduğumdan değil, sizden daha yakışıklı olabilirim ama sizden daha akıllı değilim. Bugün buradayım çünkü benim için oksijen kadar önemli olan hayalimi buldum. Hayalimi çok açık ve net olarak biliyordum. Onu istediğimi biliyordum. Ona ulaşmak için her şeyi yapmaya hazırdım. Hayalinizi bulmak zorundasınız. Hayaliniz olmadan network marketing'deki yolculuğunuza başlamayın çünkü size şimdiden söyleyeyim başarısız olursunuz. Hayal, network marketing'deki yolculuğunuzdaki en temel adımdır. Hayaliniz aklınızda, kalbinizde olabilir, fark etmez. Sizden bir kağıt alıp, ekonomik özgürlüğe ulaştığınızda gerçekleştirmek istediğiniz her hayalinizi yazmanızı istiyorum. O kağıdı cüzdanınızda saklayacaksınız. Ya da fotokopisini çekip duvarınıza da asabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama nereye giderseniz gidin, bir şeyi hatırlamalısınız. Network'teki yolculuğunuza neden başladınız? Nedeniniz her zaman nasılınızdan önemli olacak. Network marketing'deki neden nedir peki? Sizin hayaliniz. Aklınızdan geçen ve kalbinizle tutkulu bir hale gelen hayalinizi belirlemelisiniz. Ben hayalimi buldum. Her gün kendimi hatırlattım. Zorlandığım kötü günlerde yirmi hayırdan sonra devam etmemi sağlayan şey hayallerimdi. Hayallerime ulaşıncaya kadar bırakmak istemedim. Size mesajım şu olacak.
Birinci temel tuğla şu. Anlaştık değil mi? Hayal. Bardağınızı boşaltın. Artık her şeyi unutun ve sadece hayalinizi bulun.